Slot oyunları beynimizin dopamin sistemini aktif hale getirir. Her bir spin şans, her bir kazanç ödül olarak algılandığında beynimiz dopamin salgılar. Bu dopamin mutluluk ve tatmin duygusunu beraberinde getirir. Sonrasında kazanç küçük olsa dahi bu dopamin salgılanmaya başlar. Kazanç her zaman tabii ki de çok büyük olmayacaktır ama beynimiz bu dopamini sürekli olarak isteyecektir, bunu arzulayacaktır. Böylelikle ne oluyor? Ödül beklentisiyle birlikte kısır bir döngünün içerisine girmiş oluyoruz. Bu hayatımızı her noktada çok olumsuz etkileyecek bir süreçtir. Peki bunun için ne yapabiliriz? Hayatımızdaki olumsuz etkilerinden nasıl kurtulabiliriz? Bir uzmandan yardım alarak bu sorunların üstesinden gelebilirsiniz. İmkansız değil.